Volume Spread Analysis Text göstergesi TradingFinder sitesinde farklı platformlar için sunulmuştur. Bu bölümden gösterge dosyasını MetaTrader 4 ve MetaTrader 5 platformları için indirip grafiğe uygulayabilirsiniz. Ayrıca yatırımcılar göstergenin nasıl çalıştığını ve işlevini öğrenmek için bu sayfayı inceleyebilirler. Navigator bölümünden gösterge dosyasını seçiyoruz ve dosyayı grafiğin üzerine sürükleyerek göstergeyi çalıştırıyoruz. Gösterge grafiğe yerleştirildiğinde hesaplama yapmaya başlar ve fiyat grafiği üzerinde etiketler göstermeye başlar. Bu gösterge, spiral ve hacmi mum çubuklarının hareketleriyle birlikte kullanarak piyasanın olası hareketlerini tespit etmeye çalışır ve aynı anda hem işlem hacmini hem de mum çubuklarının davranışını analiz ederek grafik üzerinde daha özel sinyaller sunar. Volume Spread Analysis Text göstergesi, mum çubuğunun türünü, yükseliş veya düşüşte olup olmadığını, mumların kapanış yerini, işlem hacmini ve spiral işlemleri inceleyerek 7 farklı sinyal gösterir. Bu 7 sinyal arasında upthrust da bulunur. Bu sinyal gösterildiğinde direncin kırılmasına yönelik başarısız bir denemeyi bize gösterir. Ve eğer bir mumun spirali yüksekse, hacmi fazlaysa ve mum düşüşteyse ama önceki mum yükselişteyse bu sinyal bizim için üretilir. Bir sonraki sinyal ise No Demand Bar ile ilgilidir. Bu, düşük hacimle birlikte talep zayıflığını gösterir ve spread düşük olduğunda, işlem hacmi de az olduğunda bu sinyal bizim için üretilir. Bir sonraki sinyal Stopping Volume ile ilgilidir. Bu artan hacimle birlikte düşüş trendinin durduğunu gösterir. Eğer işlem hacmi yüksekse ama mum düşüşte ise ve güçlü bir kapanış yaparsa, yani yüksek bir fiyattan kapanırsa ve bu da düşüş trendinin durduğunu ve geri dönüş ihtimalini gösteriyorsa bu sinyal bizim için üretilir. Bir sonraki sinyal ise alım baskısıyla oluşan destek tepkisini gösterir. Eğer spiralimiz yüksekse, hacmimiz yüksekse ve mum da yükseliş gösteriyorsa fakat mumun alt ucu bir önceki mumdan daha aşağıda kapanmışsa bu sinyal bizim için üretilir. Bir sonraki sinyal ise No Supply Bar'dır. Bu piyasanın dip seviyelerinde arzın olmadığını gösterir. Eğer spread düşükse, hacim düşükse ve mum da düşüş gösteriyorsa bu sinyal üretilir.
Altıncı sinyal ise A door to move up ile ilgilidir. Bu, önemli bir hacimle yükseliş trendi başlatma çabasını gösterir. Eğer spread yüksekse, hacim de yüksekse ve güçlü bir yükseliş mumu varsa bu sinyal bizim için üretilir. Ve son sinyal ise A to move down ile ilgilidir. Bu, yoğun satış baskısıyla birlikte bir düşüş trendini gösterir. Eğer spreadimiz yüksekse, hacim de yüksekse ve güçlü bir düşüş mumu oluşursa bu sinyal üretilir. Bu 7 durum ortaya çıkan koşullara göre metin olarak mumların üzerine yazılır. Burada farklı örnekleri görebiliriz. Örneğin bu mumda No Demand Bar sinyali verilmiş ve bu mumda ise A to Move Up sinyali üretilmiş. Görüyoruz ki bu mumdan sonra fiyat yukarıya doğru hareket etmiş, likiditeyi toplamış ve ardından tekrar aşağıya yönelmiş. Aynı şekilde diğer mumlarda da farklı metinler görebiliriz. Ayarlar bölümünde Inputs kısmında bizim için bazı seçenekler sunulmuş. İlk bölümde spread'in hesaplanmasında kullanılacak mum sayısını ayarlayabiliyoruz. Bir sonraki input'ta ise işlem hacmi ortalamasının hesaplanmasında kullanılacak mum sayısını ayarlayabiliyoruz. Ve son olarak metinlerin rengini istediğimiz renge değiştirebiliriz. Metinlerin boyutunu seçebiliriz ve hesaplamaların grafikte yapılmasını ve gösterilmesini istediğimiz mum sayısını ayarlayabiliriz. Varsayılan olarak 1000 mum üzerinde hesaplama yapar ve bunları grafikte gösterir. Burada 1000 muma kadar inceleme yapabiliriz. Evet arkadaşlar, bu indikatörün eğitimini de burada tamamladık. Görüş ve değerli önerilerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşırsanız gerçekten çok mutlu oluruz. Bu sayede içeriklerimizi daha da geliştirebiliriz.